Masterchef'te 12 Kasım Çarşamba günü bakın hangi isim elendi. Eylül, Onur, Hakan ve Ayla'nın zorlu potası. Puan usulüyle yapanın ilk eleme. Yaşanan büyük kavga. Yapmış olduğu ufacık bir hata bakın nasıl Masterchef kariyerini bitirdi. Hepsi ve daha da fazlası videomuzda. Ama önce arkadaşım sen de Masterchef'i severek izliyorsan lütfen abone olarak ve de videoyu beğenerek gücümüzü göstermeyi unutma. Şimdiden çok teşekkür ederim. Arkadaşım sence bu dörtlüden en çok hangisi elenmeyi hak ediyor? Ve sen kimin elenmesini istersin? Düşünceni yorumlarda yazabilirsin. Bildiğimiz gibi Masterchef sadece bir ay içerisinde bitecek. Lakin bu sezonun şampiyonu bulunduktan sonra geçtiğimiz senelerde yarışan bazı yarışmacılar gelecek ve kendi aralarında bir yarışma daha yapacaklar. Yani 2025 sezonundan iki tane şampiyon çıkacak. çoğu master chef sever buna çok fazla tepki gösterdi. Çünkü bu sene master chef'te oldukça fazla yeni şey denediler ve hiçbiri tutmadı. Mesela ne bir dış çekimiz diyebildik ne de başka bir şey. Gerçekten gelmiş geçmiş en kötü Master Chef sezonuydu bu. Lakin hala garip garip şeyler yaparak bu işi artık iyiye mi, kötüye mi çekiyorlar? Hep beraber izleyip göreceğiz. Arkadaşım sen gelen bu yeni kurallar hakkında ne düşünüyorsun? Sence Masterchef'in bir ay erken bitmesi, eski yarışmacıların gelip tekrardan yarışması ve bu sene iki tane kupa verilmesi sence mantıklı mı? Düşünceni yorumlarda yazabilirsin. Daha da çok uzatmadan sonuca gelelim. Masterchef'te bu hafta elenerek ailesinin yanına dönen yarışmacı maalesef ki onur oldu. Onur zaten son günlerde oldukça dalgındı. Ve bu girdi zorlu potadan maalesef yaptığı ufak tefek hatalar sonucunda eğlenerek ailesinin yanına dönmüş oldu. Arkadaşım sence Onur elenmeyi hak etmiş miydi? Yoksa daha Masterchef'te mi kalması gerekiyordu? Düşünceni yorumlarda yazabilirsin. Lütfen abone olmayı ve de videomuzu beğenmeyi unutma.